Ee, Birey ve toplumların bunu gündeme getirmesi ya da bunu sorgulaması, buna inanmasıyla devletlerin, yönetimlerin, iktidarların bu teorilerin arkasından gitmesi arasında sizce de ciddi bir hedef farkı var mı?
İnsan kendi varlığı üzerine düşünebilen bildiğimiz tek tür. Dolayısıyla bu kendi varlığı üzerine düşünmek doğal olarak açıklama ihtiyacını getirir. İnsan, insan olarak ayrıştırabildiğimiz bir tür var olduğundan beri bu açıklama işlevi e, toplumlarda ortaya çıkmıştır. Mitolojiler, e, dinler, e, çeşitli anlatılar, ideolojiler aynı güçte değil ama büyük ideolojiler e, dinler kadar güçlü olmasa da bu her şeyi açıklama e, işlevini yüklenmiştir. Bugün geldiğimiz dünyada, işte programın başından beri e, nedenlerini tartıştığımız bu karmaşık dünyada siyasi olarak, uluslararası ilişkiler olarak, toplumsal ilişkiler anlamında, enformasyon akışının fevkalade karmaşıklığı e, anlamında ve ekonomik e, anlamda son derece karmaşık bir düzen içinde bulunmamız nedeniyle, yani katman katman e, karmaşıklık var. Sıradan birey bütün enformasyona erişse bile, ki bu artık çok kolay, e, açıklamakta ciddi bir sorun yaşıyor. Yani bugün çok ciddi bir açıklama krizimiz var. Böyle olunca da özellikle bu karmaşıklığın e, yoğunlaştığı geçiş dönemleri veya e, daha fazla karmaşık olan günümüzde yaşadığımız e, zamanlar gibi dönemlerde insanlar paket anlatılara ihtiyaç duyarlar. Komplo teorileri bu paket anlatı ihtiyacını e, bize getirir. Dünyayı, dünyada olup biten her şeyi, siyasi anlamda, uluslararası ilişkiler anlamında, değerler anlamında kocaman bir Siyonist komplo olarak görürseniz bu sizi inanılmaz derecede rahatlatır. Veya Illuminati dünyayı yönetiyor derseniz e, bu sizi müthiş derecede rahatlatır ve e, her şey yerine oturmuş gibi görünür. Ama komplo teorilerinin çok büyük bir sakıncası vardır. Gerçek komploları gizlerler. Çünkü gerçek komplolar vardır e, yeryüzünde ama zannettiğimizden çok daha azdır. E, bir de komplo teorilerinin en önemli özelliği her şeyi çok bilimsel bir şekilde, çok somut kanıtlarla gözümüzün önüne seriyormuş gibi bir söylemle gelirler. Dikkat ettiğiniz zaman o kanıtlar aslında sahici anlamda kanıt değildir. Mesnetsiz iddialardır.
Ve ama en sinsice yaptıkları şey bilimsel bir dili kullanarak bunu yaparlar ve yarım gerçeklikleri e, ortaya koyarlar. Yani e, baktığınız zaman fazla düşünmeden aa hakikaten öyle ya dersiniz. Hakikaten de e, bütün bu e, küresel sermayenin arkasında belli e, etnik gruptan insanlar var diyelim. Şimdi e, özellikle göstermeyelim. E, çok size e, tanıdık gelir. Çok yakın zamanda ve konumuzla da ilgili olan bir tartışma aşı karşıtlığı meselesi. Aşı karşıtlığını e, savunanlar argümanlarında hiçbir zaman böyle soyut, metafizik e, referanslarla gelmezler. Çok bilimsel e, bir dille konuşuyormuş, çok somut kanıtlar ortaya konuyor, koruyor, koruyor, koyuyormuş gibi konuşurlar.
Evet.
E, gösterdikleri ilişkiler e, doğrudur. Evet, bir ilaç endüstrisi vardır. E, ilaçlar e, ve bunlar hakkındaki araştırmalar belli bir e, kapsamda yapılır, e, belli bir güdümde yapılır ama e, komplo teorisinin işaret ettiği kadar düzenleyici e, bir e, gücü yoktur bu e, ilişkilerin.
Hı. Peki Sayın Ergur, mesela siz hani bu gözetim mekanizmalarını konuşurken e, dediniz ya, e, işte herkesin kendince bir iktidarı var. Ya da işte birbirimizin e, biraderiyiz. Yani birbirimizi e, gözetliyoruz.
Küçük birader.
Küçük bir, evet, e, bir, bir, küçük biraderler. E, sonuçta bu bize bir şey sağlıyor. Yani bir güç e, sağlıyor o sınırlı çizgiler içinde olsa dahi.
Evet.
Mesela benim şu dikkatimi çekiyor. Bu tür komplo teorilerini anlatırken e, birileri hani böyle sanki e, dünyanın en büyük problemini çözmüş. Ben her şeyin farkındayım. Her şeyi biliyorum.
Evet.
E, senin gördüğün gibi değil dünya. E, işin içinde neler var neler. Böyle bir, bir üstünlük duygusuyla anlatıyorlar değil mi? Bir de öyle bir yanı var. E, bir de öyle bir ruh hali veriyor e, bize.
Tabii. Az önce konuştuğumuz o güven meselesiyle de ilişkili bu.
Hı.
Çünkü güvenin azaldığı kurumlara, insanlara, e, fikirlere, ideolojilere, sistemlere güvenin azaldığı bir dünyada bir şeylere güvenmek isteriz. Bir şeylerin kesin olmasını isteriz. Komplo teorileri bize bunu sunar.
Hı.
Bu, bu kesinlik hissini yaşatırlar.
Evet.
E, hepimizin buna e, ihtiyacı var. Kolaylıkla da dolayısıyla bu tür anlatılar, bu tür söylemlerle cezbediliriz.
Evet. Yani üzerinde fazla düşünmeden, hani bizi böyle çok uğraşmadan çözüyoruz meseleyi yani.
Kes, asıl problem bu.
Ha, hikaye orada mı?
Kesinlik ihtiyacı. Çünkü hepimiz e, başta da söylediğimiz şekilde belirsizlikten korkuyoruz. Belirsizlik.